Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime Chapter iki oynayacağız. Haydi başlayalım. Evet, şimdi şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, başlıyoruz. Yükleniyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdiki en son Poppy'yi kurtardığımız yerde başladık. Buradaydı Poppy. Hadi gidelim. Bura kapanmış. O zaman şuradan gideceğiz arkadaşlar. Buradan Spider-Man gibi atlayalım hemen. Atlayamadık. Bir daha deneyelim. Şimdi Spider-Man olacağım. Ve Spider-Man oldum arkadaşlar. Şuradan şu varilleri çekelim. Açalım. Aha, anahtar var. Alalım. Evet arkadaşlar, bir anahtarımızı inceleyelim. Ve yine Spider-Man olma vakti. Bu sefer başardık. Herhalde bu, bu buraya elektriğe gidikse buranın anahtarı arkadaşlar. Ee, aha kupa ana eşyaymış. Aha, bir sürü şey aldık. Kaset ve not falan var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurayı açalım.
Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig, divorced but a family man at heart, who celebrates one of his amazing toys to amazing children around.
Şuradan inelim arkadaşlar. Hah, şimdi şuradan geçeceğiz herhalde arkadaşlar.
Oh, uh, sorry.
Hah, Poppy buradaymış arkadaşlar.
I didn't mean to scare you. I was just trying to get the power back on.
Gücü aktif et diyor arkadaşlar.
Here.
Edelim o zaman. Et diyoruz, edeceğiz yani arkadaşlar. Şuradan şöyle. Aha, yaptık. Alkışla tabi oğlum.
I wanted to thank you for freeing me.
Gidelim şimdi şuradan arkadaşlar.
I was stuck in here for so long.
Şöyle. Allah, olmadı.
I can pay you back.
Spiderman.
It all began in the fateful year of nineteen.
Evet arkadaşlar, çıkıyoruz şimdik.
Ve ne, neredesin lan?
Hey, I'm up here. I see you.
Yastıkta uçtu.
<laughs> I should be able to follow you through the vents.
Heh, tamam, elektrik gelmiş burayı.
This way.
Açalım şimdi. Yine Spider-Man olacağı benziyoruz arkadaşlar. Ama bu sefer beceremezsek ölüyoruz. Şuradan tutamadım. Şöyle. Allah! Az kalsın düşüyordum arkadaşlar. Açılıyor arkadaşlar kapı. O Poppy, ne ördün? İyi misin?
Listen, I'm going to need you to trust me.
Dinliyorum. <gasps> Ne oldu lan? Mommy Long Legs ödümüzü kopardın ya. O ne oldu lan? Ah, aha, güç verelim şimdi. Güç vermemiz lazım. Şuradan şöyle lan olmadı. Şuradan deneyelim o zaman. Olmadı. Ne yapacağız? E, o zaman şöyle yapabiliriz galiba. Şş, olmuyor. E, bir daha deneyelim. Ha, değdirmeyecek galiba. Aha, oluyor böyle. Şimdi bir de bunu ama olmadı. Şuradan şöyle geçersek. Heh, oldu arkadaşlar. Yaptık, elektriği gönderdik. Şimdi Game Station açılıyor arkadaşlar. Gidelim. Şurayı da açalım hemen. Heh. Lan! Bırak elimi. Bırak elimi lan. İki tane elim vardı ne güzel.
So, ah, isn't this exciting, Poppy?
Psikopat karı niye aldı? Oyuncak gibi oynuyor Poppy ile de.
Very exciting, Mommy.
Gerçi gerçekten oyuncak da neyse arkadaşlar.
Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape.
Oğlum gözlere bak lan.
Now, how is that fun? Instead, why don't we make a game out of it? The game station is still working. It will be just like old times. And if you win all three games, I'll give you the train code. <gasps> Mommy loves that idea, Poppy. Oh, you're going to have so much fun.
Bu nasıl göz lan?
Head to Musical Memory, and Mommy will get things started.
Simsiyah.
Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
Resmen göz buradan arkadaşlar. Nasıl gülme lan o? Aç bari şurayı. Mavi elle açalım. Aha, açıldı la. Ah, şurayı da açalım arkadaşlar.
Aha, Game Station herhalde burası. Ee, V K Huggy Wuggy. E biz Huggy Wuggy'yi öldürmedik mi zaten ya? Bu Huggy Wuggy tekrar mı geldi? Çok zordu Huggy Wuggy. Gerçi pek de değildi. Müzikal memory diyor. Müzik çalacak herhalde, biz de Erik Dalı oynayacağız. Bir de Statias diyor. Ee, düş Huggy Wuggy. Seni sevmiyoruz.
Hi, kids. Welcome to the Game Station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play.
Hoş bulduk.
These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing Musical Memory. See you in a bit.
Müzikal memory'den başlayacağız galiba arkadaşlar. Aha evet açılıyor arkadaşlar. Diğerleri açılmıyor. O zaman başlayalım da benim diğer elim yok arkadaşlar ya. Açılıyor mu bura? Kilitli. Tamam o zaman buradan gideceğiz. Hı, tamam arkadaşlar. Şuradan. Allah oyun dondu arkadaşlar. Şuradan inelim tozlu tozlu. Aha. Bura ne? Açalım şurayı. Işıklar yandı. Şurada boru yamulmuş. Düzeltelim o yamu boruyu da. Şimdi şunun ışığı yanıyor. Basacağız herhalde. Ve oldu arkadaşlar. Su doluyor şimdilik. Şimdi yıkayacak galiba bir şeyi. Garip bir şey bu, anlamadım. Aha arkadaşlar eldivenleri yıkadı. Şimdi geliyorlar. Ee, şimdi boyayacağız. Boya yok. Boya kalmamış. Ee, na, boya yok diyor, evet. Bu değil. Aha arkadaşlar kesin şurada açıldı ya burası. Şuradan çıkalım. Şöyle şuradan da çıkalım. Tamam. Aha arkadaşlar. Şuradan yardım edelim kardeşim olan. Aha aldık arkadaşlar. Takalım şuraya. Tamam arkadaşlar oldu. Şuradan şöyle şöyle indik. Şimdi boyayı koyduk, basalım. Aha boyuyor arkadaşlar.
Şimdi yollar da çalıştırdık. Yeşil el geliyor. Oh be, sonunda tekrar iki el. Aha, bu da yeşil. Of, yeni elim süper be. Şöyle yeniden alamıyoruz. Buradakini alalım. Aha, süper elim devam ediyor. E, süper elim söndü arkadaşlar. Neyse.
I know when your birthday is. June twenty-eighth.
Neyse, boş ver, sus. Sus. Ben düşürmem gerekiyor.
Make a wish.
Düşüremiyorum.
Happy birthday!
O nasıl ses lan? Neyse, düş yere. Hı. Lan ne oluyor? Lan ben oyun oynamak falan istemiyorum ya. Of. Ne diyor? Playtime Co. Tamam.
Welcome to Musical Memory.
Hoş bulduk.
This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
Beyni geliştirmek içinmiş arkadaşlar galiba. Tamam arkadaşlar.
A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you.
Şimdi renk diyecekmiş. Basacakmışız. Y diyecekmiş mesela.
Bunzo will slowly lower towards you.
Red, blue böyle diyecekmiş arkadaşlar.
When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up.
Basarsak geri gidecekmiş bu oyuncak.
When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster.
Ama yanlış basarsak böyle ortaya gelecekmişiz ve kafamızı galiba ezecek.
If Bunzo reaches you, your test is over. The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession.
Orada.
That's all. Good luck.
What the time playtime. Co.
Oh, isn't it amazing? Mommy hasn't seen the place up and running in years. Mommy can only imagine how excited Bunzo must be. It's been such a long time since he's been able to play, to cheer, to eat.
Lan daha tuşlar verilmedi, dur. Ah, tamam.
Oh, that's the dinner bell.
Kafamı ezecek sandım ya.
Good luck.
Aha, geldiler.
Blue.
Mavi.
Blue. Yellow.
Mavi, sarı.
Blue. Yellow. Red.
Mavi, sarı, kırmızı.
Blue. Yellow. Red. Blue.
Mavi, sarı, kırmızı, mavi.
Blue. Yellow. Red. Blue. Green.
Mavi, sarı, kırmızı, mavi, yeşil.
Aha, bu aşamayı geçtik.
Round two.
Aşama iki.
Blue.
Mavi.
Blue, blue.
Mavi mavi.
Blue, blue, blue.
Mavi mavi mavi.
Blue, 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 green.
Mavi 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 yeşil.
Blue, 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 green, red.
Mavi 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 yeşil kırmızı.
Blue, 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 green, red, violet.
Violet ne la? Blue blue blue. Green violet. Tamam. Bu aşamayı da geçtik arkadaşlar.
Round three.
Aşama üç.
Violet.
Violet. Tamam.
Violet, green.
Violet green.
Violet, green, blue.
Violet green blue.
Violet, green, blue, orange.
Violet green blue orange.
Violet, green, blue, orange, white.
Violet oy o. Kafam karıştı. Neyse tamam, yapabildik.
Violet, green, blue, orange, white, violet.
Violet green blue. Ee, orange white. Tamam. Violet bir de. O. Tamam, geçtik.
Round four.
Aşama dört.
Blue.
Mavi.
Blue, J.
Mavi J.
Blue, J, heart.
Mavi J heart.
Blue, J, heart, heart.
Mavi J heart heart.
Blue, J, heart, heart, I.
Mavi J heart heart I.
Blue, J, heart, heart, I. Smiley face.
Ee, mavi J heart heart şey gülücük. Tamam. Bu aşamayı ne oluyor lan?
Round five. Blue, question mark, green, question mark, I, green, J, E, J, orange, smiley face, green, I, red, heart, orange, smiley face, violet, magic, G, B, red, blue, burgundy.
Aşama kaç? Tamam. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Neyse tamam. Neyse neyse neyse. Yaparız arkadaş. Allah! Dur. Bozuldu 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 bozuldu. Tamam, yaptık.
Oh, it broke. That's no fun. For doing such a splendid job, Mommy has decided to give you part of the code for the train. Look up. Take.
Heh, tren kodunu verdi arkadaşlar. Yok. Hah, burada tren kodu.
Mommy was hoping the game could last a little longer. It's okay, though. Mommy knows other ways to play with you.
Şurayı açalım. Ayıp zaten bizi düşürdü oradan. Sağlam olmayan köprü verdi. Gidelim şuradan şimdilik. Şuradan hızlıca arkadaşlar. Aha, oyuncak fabrikası gibi bir yer burası da arkadaşlar. Şimdi e, ne yapacağız? Şuradan çıkalım. E, aha şuradan güç alalım arkadaşlar. Sonra şuraya verelim. E, çok ağırmış. Arkadaşlar şuradan çekelim. Heh, tamam, topa çıkalım. Şuradan şöyle e, topu da alalım. Ne olur ne olmaz. E, şey gel. Gel top. Gel. Gel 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 gel. E, e, lazım olur dedik de galiba lazım olmayacak arkadaşlar. Şuradan çıkalım. Şunu da değdirelim. Şimdi şuradan e, olmuyor. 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 O zaman böyle değil. Şu topu çekelim. İlk onu yapalım. Sonra asansörü kaldıranı yapalım. O zaman olur belki arkadaşlar. Ne oluyor? Hah. Tamam arkadaşlar. Şöyle top ittirelim. Çıkalım topun üstüne. Şuradan. Aha. Şu, dur. Ne oluyor? Hah, şöyle. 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 Hah, tamam oldu, yaptık. Bir şekilde bağ da olsa galiba yaptık arkadaşlar. Şimdi lan ne oluyor? Şimdi şuradan çıkalım arkadaşlar. Şimdi şuradan şu sandalyeyi çekelim. Şuradan ve Game Station'a geri döndük. Birinci oyunu da bitirdik galiba arkadaşlar. Üç oyun daha var. Ve arkadaşlar ikinci bölümü de ikinci oyunu da ikinci partta oynayacağım arkadaşlar. Haydi görüşürüz.